Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün biraz değişiklik, normalde hep orgla ilgili video atıyordum. Bugün biraz değişiklik yapalım dedim. Kısa sap bağlama ile akor düzenleyeceğiz. Bununla ilgili e, telefonumuzla, cep telefonumuzla program yükleyip onunla akorumuzu yapacağız. Gayet de güzel. Yani ben aşağı yukarı iki senedir bu programı kullanıyorum. Tamamen ücretsizdir ve gayet de basit ve kolay ve hızlı şekilde akorumuzu düzenleyebiliriz. Ee, öncelikle ben de biraz bir kurs gördüm işte amatör olarak. Ee, işte nota yerleri, bir iki türküler, ondan sonra akor düzeni vesaire. Benimki de kısa sap. Gördüğünüz gibi bir amatör için orta düzeyde bir bağlama fena değil diyelim. Umarım orgçular e, canı sıkılmaz. Normalde hep org videoları attığımız için e, hor görmeyin. Yorumlarda okumuştum birisi işte bağlama, keman akorları ilgili. Kemanım yok ama bağlamam var. Onu gösterebilirim. Şimdi telefonumuza e, öncelikle Da Tuner isimli programı indiriyoruz. Şöyle göstereyim. Görünüyor mu acaba? Görünmüyor. Da Tuner yazılıyor. Da Tuner. Böyle yeşil A dört resmi var üstünde. Şöyle tekrardan gösterebilirim mi? Yok, gözükmeyecek galiba. Neyse, onu ben aşağı yorum şey bil, bil, bildirim kısmına tekrardan yazarım. Da Tuner'ı indiriyoruz. Bu and-, bendeki Android sistem, iOS'lar için de geçerli aynısı. iPhone'lar için. İlk açıldığında işte prim, e, prim aboneliği istiyor. Onu geçebiliyorsunuz. Bu bir bağlama ayarı için tamamen yeterlidir. E, ücretsiz olan. Şöyle. Şimdi burada çeşitli her şeyde çeşitli e, nota birimleri çıkıyor. Bizim tellerde de çok basit bir şekilde hemen hızlı geçeceğim. Videoyu fazla uzun tutmayacağım. Ee, alt, orta ve üst tellerimiz var. Şimdi size söyleyeceğim harflerde sadece e, altta hangi harf, ortada ve üstte hangi harfleri ayarlayacağınızı burada turuncu gözüküyor mesela şimdi. Bir dakika.
Evet, görüyorsunuz yeşil oluyor. Ee, şu tarafta gördüğünüzde ortada olduğu sürece yeşile geçiyor. Yani yeşilde tam yüzde yüz olarak akoru yakalamış olursunuz. Turuncuda yakınsınız. Şöyle bir durum daha var. Ben şimdi mesela akoru şuraya koysak gözükür mü acaba şöyle? Bu harflerde alt üç teli A'ya ayarlıyoruz. Şey pardon, E'ye ayarlıyoruz. E. Orta tel A'ya, üst telde B'ye ayarlıyoruz. Üst iki tel B, orta iki tel A, alt üç tel, üçü birden E. Ve ışık e, yeşil yanacak. Sarı veya turuncu olmayacak. Sarı düşük ton, turuncu yüksek ton, yeşil tam ortası olmuş oluyor. Şimdi bakalım mesela burada. Evet. Ne kadar ne kadar düzenli ayarlarsanız akorumuz da o kadar temiz olur. Göstereyim şuradan. Evet, yeşil. Bu mesela fazla. Burada teli gerdiriyoruz. Evet, şimdi hepsi yeşil oldu. Şimdi orta tele başlayalım. A. A'da da yeşil olacak. Alt teli bir daha kontrol edelim.
Tamam, orta teller. Tabii şimdi oraya yaklaştırdım mı tam tutmuyor. Telefon oldukça yakın olacak ki yüzde yüz alabilsin. Üst telleri de B'ye getiriyoruz. Akor tamam. Dediğim gibi Da Tuner'ı indiriyoruz. Alt telleri E'ye, orta teller A, üst teller B'ye ayarlıyoruz. Sarı düşük ton, turuncu yüksek ton, ortası yeşil. Olabildiğince yeşili ayarlamaya bakınız. Önemli olan telefonun alıcı tarafı bağlamaya yakın olması ki yüzde yüz akorlarımızın tutması. Tabii önemli olan da alt iki teli mesela şöyle vurdunu, vurduk mu tek telmiş gibi tek akor çıkması lazım. Orta tellerde de aynısı. Yani kulağa biraz geliyor yani. Evet. Bugünlük bu kadar. Umarım bir faydası olmuştur. Dediğim gibi yeni başlayanlar için güzel bir ayarlama programı, bedava indirebilirsiniz Play Store'dan. Hiçbir maliyeti yok. Ve gayet hızlı oluyor. Zaten akoru bir kere ayarladınız mı size yetecektir. Ondan sonra arada bir kontrol edip zaten kulağa gelecek yani biraz akoru kaçtı mı kulağa geliyor. Ona göre düzenleme yapabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar. Teşekkür ederim.
İleride bakalım, belki bir bağlama ile ilgili bir iki başlangıç işte nota yerleri, belki bir iki türküler atabiliriz, notaları. Günlük egzersiz yapabiliriz beraber, parmak egzersizleri. Bakalım zaman gösterecek. Teşekkür ederim. Bu arada bir şey daha söylemem gerekiyor. Bakıyorum kanalda çok bakılıyor, çok yorum geliyor. Herkese sağ olsun. Ama abone sayısı, like sayısı gayet düşük. Lütfen ben de bunu hobi olarak kendi çapımda biraz daha motivasyon olması için abone olmanızı, yorum bırakmanızı, bir hatamız olduysa da affola. Hmm, bakalım. İyi günler.